Merhabalar. Bugün hem asgari ücretteki düşüklüğü hem de ulusal gelirden emekçilerin aldığı payın giderek gerilemesini konuşacağız. Maalesef yirmi dört Ocak bin dokuz yüz seksen kararlarının ardından emek karşıtı politikaların Türkiye'de ciddi bir şekilde kendisine yer bulması, Adalet ve Kalkınma Partisi tarafından yirmi iki yıldır uygulanan politikaların da bunu destekliyor olması Türkiye'de emeğiyle geçinmek zorunda kalanları çok zor durumda bırakmıştır. Öyle ki ulusal gelirden emekçilerin aldığı pay yıllar içerisinde çok büyük ölçüde azalmış, emekçilerin nüfus içindeki oranı artmış olmasına rağmen buna karşın sermaye ve rant gelirleri daha yüksek oranda karşımıza çıkmaya başlamıştır. Bir başka deyişle küresel kapitalist sistemin dünyadaki yansıması Türkiye'de de kendine yer bulmuş ve sağcı politikalar, sağ alandan iktidara gelen politikaların belirlediği bir düzenle emekçiler, emekliler, işsizler, öğrenciler, ev kadınları giderek daha zor koşullarda yaşamak zorunda bırakılmışlardır. Sözü çok uzatmaya gerek yok. Bugün itibariyle bir yıl boyunca on yedi bin liralık bir asgari ücretle geçinmek zorunda bırakılan insanların yerine bir dakikalığına kendimizi koymaya çalışalım. on yedi bin liralık asgari ücrete karar verenleri hem sermaye kesiminin temsilcilerini hem de kamu kesiminin temsilcilerini, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin temsilcilerini, Sayın Cumhurbaşkanı'nı bu ücretle nasıl geçinilecek sorusuna yanıt vermeye çağıralım. Üstelik asgari ücret yıllar içerisindeki değişimine bakacak olursak artık Türkiye'de maalesef bir asgari ücret olmaktan çıkmış, ortalama ücret biçimine dönüşmüş durumdadır. Bugün emeğiyle geçinenlerin yarısından daha fazlası ya asgari ücret ya da asgari ücrete çok yakın bir ücretle yaşamaya zorlanmaktadır ki bu artık Türkiye'de başka bir demografik dönüşümü de gündeme getirmiştir. Öyle ki tek başına aldıkları parayla bir evde yaşayamayan genç yetişkinler maalesef yıllar sonra tekrar analarının babalarının yaşadığı evlere dönmek zorunda kalmış. Bu nedenle işinden ayrılmayı bile göze almış durumdadır. Bir yandan emeğin aldığı pay azalıyor. Asgari ücret geçinebilir bir ücret olmaktan çoktan çıkmış. Öte yandan da on yıllar boyunca hizmet edip emekliye ayrılan emeklilerin de yaşam şansları ortadan kaldırılmış durumdadır. Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarından önce en düşük emekli maaşının asgari ücretin çok üstünde olduğu bir Türkiye varken bugün asgari ücretin çok daha altında bir ortalama emekli maaşı Durumuyla karşı karşıyayız ki bugün itibariyle halen pek çok emeklinin yedi bin beş yüz lira, dul ve yetimlerin ise bundan çok daha düşük rakamlarla bir ay boyunca hayatlarını geçirmeye zorlandığını bir kez daha burada söyleyelim. Türkiye'deki dönüşüme baktığımızda bir yandan emeklilerin nüfus içerisindeki oranı artarken öte yandan da emeklilere gayri safi yurt içi hasıladan aktarılan payın giderek azaltıldığına tanık oluyoruz. Üstelik Türkiye'deki sosyal politikalar yalnızca asgari ücretin düşüklüğü, yalnızca emeklilere verilen emekli maaşının düşüklüğüyle sınırlı değil. Sosyal koruma harcamalarının da zaman içerisinde çok geride kaldığını, bu nedenle işsizler başta olmak üzere sosyal koruma şemsiyesi altına alınmak zorunda olan toplum kesimlerinin hayatlarını geçirmekte çok zorlandığını görüyoruz. Öyle ki yaşamdan umudunu kesmiş, öz kıyıma yönelenler ya da sürekli karamsarlık içerisinde, sürekli bir depresyon içerisinde yaşamak zorunda kalan büyük toplum yığınları. Bu koşullarda ilk yapmamız gereken şeylerden bir tanesi emekçilerin ulusal gelirden aldığı payı artırmak olmalıdır. Bunun da iki önemli ayağı, ilk olarak asgari ücretin yaşanabilir bir ücret düzeyine getirilmesi, en düşük ücretin hiçbir zaman açlık sınırının altında olmaması ve emekli maaşlarının da en alt düzeyde asgari ücrete endekslenmesi sağlanmalıdır. İkinci olarak ise bu asgari ücretin artık bir ortalama ücret olmaktan çıkartılması için bir emekçinin asgari ücretle çalışma süresinin sınırlandırılması kavramı gündemimize gelmelidir. Öyle ki asgari ücretle işe başlamış bir emekçi birkaç yıl sonra asgari ücretin üstünde bir ücretle istihdam edilebilmeli. Bunun için de hükümet, bizler bir yasal koruma alanı tanımlamalı, bir yasal düzenleme yapmalıyız. Bu bağlamda biz mecliste muhalefet milletvekilleri olarak üzerimize düşeni yapmaya, basın toplantılarıyla, soru önergeleriyle, kanun teklifleriyle iktidarı ve iktidar ortaklarını bir yasal düzenleme yapmaya davet ediyoruz. Ama gördüğünüz gibi bu yetmiyor. O zaman yapmamız gereken şey işçi sınıfıyla ortak bir mücadele ile bütün emekçileri, emeklileri, işsizleri, ev kadınları, öğrencileri milli gelirden hak ettikleri pay alma uğraşında mücadeleye davet etmek olmalı. Bu bağlamda Türkiye'de grev yapan, greve çıkan, haklarını arayan, Bursa'daki metal işçileri de içinde olmak üzere bütün emekçileri saygıyla selamlıyorum. Ayrıca konteynerlarda yanarak hayatlarını kaybeden, yer altlarında maalesef adına iş kazası denilen ama iş cinayetleri diye tanımlamak zorunda olduğumuz cinayetlerle hayatını kaybeden emekçilerin anıları önünde saygıyla eğiliyor.
Yakınlarına ve baş, e, sevenlerine başsağlığı diliyorum. Tekrar ediyorum. Eğer biz bu ülkede gerçekten nefes alacak bir ekonomik düzeni kurmak istiyorsak o zaman işçi sınıfının güçlü bir mücadelesine ve bizim özellikle Cumhuriyet Halk Partisi ve diğer emekten yana e, siyasal partinin milletvekillerinin bunu mecliste ısrarla savunmaya ihtiyacımız var. Biz bundan sonra da emek ulusal gelirden daha yüksek bir pay alsın diye bütün gücümüzle uğraş vermeye devam edeceğiz. Teşekkür ederim.